Hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azalmaya, azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlevlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru Türkiye, hem iç hem de dış kaynaklı sorunlarla mücadele etmekteydi. Ekonomik istikrarsızlık, yüksek enflasyon, işsizlik ve siyasi belirsizlik toplumda derin bir huzursuzluğa yol açmıştı. Ülke genelinde sağ-sol çatışmaları artmış, anarşi ve terör olayları günlük yaşamın parçası haline gelmişti. Siyasi bölünmeler, Türkiye'de o dönemdeki siyasi yapı son derece kutuplaşmıştı. Milliyetçi sağ gruplar ile sosyalist sol gruplar arasındaki ideolojik çatışmalar şiddet olaylarını tetikledi. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bu çatışmalar yoğunlaştı ve sokak kavgaları, suikastlar, bombalı saldırılar gibi eylemlerle ülke çapında bir kaos ortamı oluştu. Artan şiddet ve kaos, bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksen yıllarında sokaklardaki şiddet o kadar arttı ki, günde ortalama yirmi kişi bu olaylarda hayatını kaybetmeye başladı. Askeri darbenin gerekçelerinden biri de bu şiddet olaylarının önlenememesi oldu. Ekonomik çöküş. Türkiye'de ekonomi bu dönemde büyük bir krize girdi. Enflasyon yüzde yüzün üzerine çıktı, işsizlik ve hayat pahalılığı toplumda büyük bir huzursuzluk yarattı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları adı verilen ekonomik reformlar, I M F destekli ciddi kemer sıkma politikalarını içeriyordu. Ancak bu kararların uygulanabilmesi için siyasi istikrar gerekliydi. Hükümetin yetersizliği, siyasetçilerin bu karmaşayı çözmekte başarısız olması, güvenlik güçlerinin de olayları kontrol edememesi, toplumda askeri bir müdahalenin gerekliliği üzerine tartışmaları gündeme getirdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Süleyman Demirel başkanlığındaki azınlık hükümeti Türkiye'nin krizlerine çare bulamadı. Askeri darbe planları bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri T S K içinde konuşulmaya başlandı. Darbenin lideri olan Genelkurmay Başkanı Kenan Evren, beş generalle birlikte bin dokuz yüz yetmiş dokuzda darbe için plan yapmaya başladı. Bu süreçte askeriye ülkenin genel durumu üzerinde sessiz bir hazırlık yürüttü.
on iki Eylül sabahı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı saat üçte Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koyduğunu açıkladı. Askeri birlikler ülkenin kritik noktalarını kontrol altına aldı. T R T radyo ve televizyonundan yapılan duyurularla darbenin gerekçeleri açıklandı ve sıkı yönetim ilan edildi. Darbe bildirisi. Kenan Evren, halkı bilgilendirmek amacıyla bir bildiri yayınladı. Bu bildiride, darbenin amacının devlet otoritesini yeniden tesis etmek, terörü ve anarşiyi sona erdirmek olduğu belirtildi. Siyasi partilerin kapatılması. Darbe sonrası bütün siyasi partiler kapatıldı ve liderleri gözaltına alındı. Başta Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş olmak üzere birçok lider tutuklandı. Siyasi faaliyetler tamamen durduruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin feshi, T B M M feshedildi ve milletvekillerinin dokunulmazlıkları kaldırıldı. Meclisin yetkileri Milli Güvenlik Konseyi'ne, M G K, devredildi. Sıkı yönetim ve sivil özgürlüklerin askıya alınması. Ülke genelinde sıkı yönetim ilan edildi. Sivil özgürlükler büyük ölçüde kısıtlandı, basın sansürü getirildi ve birçok gazete kapatıldı. Gösteri ve toplantı hakları kaldırıldı. Yargılamalar ve tutuklamalar, on binlerce insan gözaltına alındı. altı yüz elli binin üzerinde kişi tutuklandı, bunların birçoğu işkence gördü. Darbe sürecinde ve sonrasında toplamda elliden fazla kişi idam edildi. yüz yetmiş bir kişinin işkence altında öldüğü belgelendi. on iki Eylül darbesinin en kalıcı sonuçlarından biri bin dokuz yüz seksen iki Anayasası oldu. Darbeciler, sivil bir anayasa yerine askeri yönetimin kontrolünü güçlendiren bir anayasa hazırladı. Bu anayasa yedi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide yapılan referandumla yüzde doksan ikilik bir halk oylaması desteğiyle kabul edildi. Kenan Evren'in Cumhurbaşkanı olması. Aynı referandumla Kenan Evren, Türkiye'nin yedinci Cumhurbaşkanı seçildi ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar bu görevde kaldı. Siyasi yasaklar ve partilerin yeniden kurulması. Darbe sonrası birçok siyasi lider ve parti yasaklandı. Ancak bin dokuz yüz seksen üç yılında yeni siyasi partilerin kurulmasına izin verildi. bin dokuz yüz seksen üçte yapılan genel seçimleri Turgut Özal'ın kurduğu Anavatan Partisi, ANAP, kazandı. Kürt sorunu ve insan hakları ihlalleri, darbe, özellikle Güneydoğu Anadolu'da Kürt vatandaşlara karşı ağır baskılarla hatırlanır. Kürt kimliğine yönelik baskılar artarken bu durum Kürt sorununun derinleşmesine neden oldu.
Ekonomik değişim, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları çerçevesinde liberal ekonomi politikaları uygulanmaya başladı. Türkiye ekonomisinde devletin ağırlığı azaltılırken serbest piyasa ekonomisine geçiş hızlandı. Özellikle Turgut Özal'ın liderliğinde ekonomide önemli değişimler yaşandı. on iki Eylül darbesi yıllar sonra da tartışılmaya devam etti. iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliği ile darbenin sorumlularının yargılanmasının önü açıldı. iki bin on iki yılında Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya hakkında açılan davada her ikisi de ömür boyu hapse mahkum edildi. Ancak yargı süreçleri tam anlamıyla tatmin edici bulunmadı. Çünkü darbenin sonuçları toplumun çeşitli kesimlerinde kalıcı travmalar bıraktı.